Efendim selamlar, hoş geldiniz. Bugün yine bir YouTube videosuyla sizdeyim. Soru cevap tarzı bir video olacak efendim. Bana sık sık gelen bir soru var. O sorudan bahsetmeye çalışacağım. Umarım bu yağmur sesi sizi çok etkilemiyordur ama hem anlatmak istediğim şeyle biraz alakası olduğu için hem ortam biraz otantik olduğu için burada anlatmak istedim. Hani böyle yağmur sesinde böyle huzurla falan filan böyle yani öyle. Neyse efendim, sorumuz şu çerçevede gerçekleşiyor. Bana arada sırada soruyorlar abi Amerika'daki hobilerin neler? Boş zamanlarında ne yapıyorsun? Hobi edinecek paranız oluyor mu? Hobi edinecek zamanınız oluyor mu? Falan filan. Amerika'da hobi edinmek nasıl? Ya da ne kadar zor? Neler yapıyorsun? Normal insanlar neler yapıyor? Gibi sorular aldığım zamanlar oluyor. Ben de bunlara cevap vermek istedim. Kendi şeylerimle, tecrübelerimle. Tecrübe, hobi işte yani. Hobinin tecrüben olunca hobi olmuyor zaten herhalde, bilmiyorum. Neyse. Yağmur sesi iyice coştu, umarım sizi çok rahatsız etmiyordur. Şöyle biraz daha karşıma alayım mikrofonu. Şimdi benim öncelikle hobim genellikle şöyle ilerliyor Amerika'da. Hani hobi dediğimiz arkadaş. Ben ev geliştirmesi yapıyorum. Amerika'daki evlerin çoğu 1980'lerde, 60'larda, 50'lerde yapılma. Amerika dediğime de bakmayın, hani Virginia bölgesinden bahsediyorum. Çünkü hani Amerika dediğimiz ülke bir kıtanın yarısı, tamam mı? Yani ben o yüzden genellemek çok yanlış. Ama burada genellikle yeni ev kavramı diye bir şey çok sık değil. Bir ev yeni diye satılıyorsa genellikle restorasyon görmüş oluyor. Restorasyon yapılmış oluyor. Yani 1930'da yapılmış evi restore ediyorlar 2010 yılında. Yani 15 yıllık ev diye şey yapıyorlar. Halbuki o ev temelleriyle beraber 1930 yapımı oluyor genelde. Neyse. Benim hobilerim genellikle ev iyileştirmeleri yapmak. Oda boyamak olabilir, var olan bir alanı genişletmek, güzelleştirmek olabilir. Bazı şeyler atıyorum eski, yani 1980'lerden kalma kafayla yapılmış, o zamanın stiline uygun yapılmış. Bu tarz şeyleri değiştirdiğim, yenilediğim oluyor bazen, güncellediğim oluyor. Seviyorum da böyle şeyler yapmayı. Mesela en son yaptığımız projem mesela burasıydı. Şu gördüğünüz alan. Burası veranda diyebileceğimiz bir yer. Üzeri kapalıydı, çatısı vardı zaten ama sineklikleri yoktu etrafında. İşte burada ışığı yoktu. Hani örümcek ağıyla dolu bir yerde özetle. Ağaçların içinde olduğu için ev hani açık bir alan. Haliyle çok fazla örümcek ve böcek oluyordu. Sineklikleri taktık kendimiz. Arkadaşım da, Enes arkadaşımın da yardımıyla. Bir boyadım buraları. Evin dış cephesinin rengi normalde yeşilimsi bir renk. Burası da dış cephe olduğu için şu duvar mesela yeşildi. Onu beyaza boyadım falan. Hani böyle bir aksiyona girdim. Ondan önce yemek odasını boyamıştım. Ondan önce benim kendi odamı boyadım ben. Bazı duvarlarda mesela çok fazla şey yapmışlar. Hani çok resim asmışlar, çivi çakmışlar, vida atmışlar falan duvarlara. Oraları doldurdum, sıva yaptım falan. Sıva yapmayı öğrendim falan. Böyle şeylerle uğraşıyorum normal zamanlarda. İşte daha bugün dışarıda şey yapıyordum. Burada bir önceki ev sahibinden bir bank kalmış. Bildiğim böyle hani belediye bankı gibi. Ama tahtaları çürümüş, kırılmış, oturamıyorsun yani. Ölçü aldım, gittim tahta aldım. Eskisini söktüm. O bankın demir İskeletine diyeyim tahtaları falan vidaladım. Bir şeyler yaptım. Böyle şeylerle ben genelde uğraşmayı seviyorum. En son böyle maddiyat içeren hani böyle hani gideyim bir yere para vereyim de şunu yapayım dediğim mesela neydi benim? Wheel throwing denen böyle hani kille böyle şekil veriyorsunuz ya, bir şey dönüyor böyle orada, adını unuttum, ne olduğunu unuttum onun ben. Dönüyor böyle, elinle şekil veriyorsun falan böyle. Ne bileyim kupa yapıyorsun, bardak yapıyorsun, kase yapıyorsun, vazo yapıyorsun falan filan. Onun kursuna gittim. 3 tane 4 tane bir şey yaptım orada kursta. Hani öyle bir hobi. Yani hobi aranıyorum aslında böyle hani boş zamanlarımda bir şey yapayım hobisi aranıyorum. O zaten YouTube hobim var biliyorsunuz. Hakimsinizdir olaya muhtemelen. Bana denk geldiğinize göre. Hani öyle bir şey yaptım. Wheel throwing deniyor buna. Enteresan bir isim. Wheel hani tekerlek denebilir. Zaman zaman direksiyon anlamına gelir. Throwing atmak, yani atmak anlamına geliyor ama wheel throwing diye bir isim vermişler. Bir mantığı vardır illa ki, ben mantığını bilmiyorum. İşte onu yaptım. Hani onun dışında benim hobilerim, ben bisiklete binmeyi çok seviyorum. Hale doğada da olduğumuz için, burada doğaya yakın olduğumuz için hani bir bisiklete binip şurada bir tur atmak, mahallede bir gezinmek ağaçların içinde kuş sesleriyle güzel oluyor. Benim böyle bir hobim var. Hani genel olarak Amerika'da hobi edinmek, hani bütün nüfus için tabii ki konuşamam. Herkesin gelir kalemi farklı sonuçta ama ortalama ve üzeri bir işte çalışıyorsanız hobi yapacak paranız da olur, zamanınız da olur. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Hani şu olmaz yani, aman Allah'ım ne kadar yoğun çalışıyorum, bugün hobimi yapamayacağım, lanet olsun gibi bir şey yaşamazsınız muhtemelen. Ama hani hizmet sektöründeyseniz, ne bileyim Uber yapıyorsanız, garson olarak çalışıyorsanız, yani fiziki olarak efor harcamanız gereken bir şey çalışıyorsunuz. Haliyle fiziksel hobilerinize zaman ayırmanız zorlaşabilir ama hani sonuçta edinmenize bir mani yok. Hani Türkiye'deki gibi ya, Türkiye'de insanlar sabah 9 akşam 6 çalışıyorlar. Bir de 6'dan sonra işten çıkınca bir de bir saat, bazı yerine göre şehrine göre 2 saat trafik çekiyor insanlar. Hani evine insanlar 7'de 8'de giriyorlar. Hani 7'de 8'de giriyorsun da nefes aldın, yemek yedim, uyuyorum zaten. Hani hobi yapmaya zaman kalmadığı için hani öyle bir ortam burada yok en azından. Hobi alanında sana böyle ufak tefek sanatlara çok yöneliyor insanlar Amerika'da. Benim gördüğüm mesela işte bu wheel throwing dediğim işte böyle kilden tabak, bardak, çanak yapmak. Çok fazla insan gidip geliyor. Cam üfleme atölyeleri var. Oraya gidebilirsin. Maker space'ler var. İnsanlar orada bir şeyler yapıyorlar. Kimisi tahta yapıyor, kimisi dolap yapıyor, kimisi yazılım yapıyor, kimisi donanım yapıyor. Yani her şeyi yapan insanlar var.
Bazen böyle kermes, bizim kermes diyeceğimiz böyle sokak satıcıları böyle toplanıyor bir yerlerde, işte hobilerini satıyor. İşte resim yapmış birisi satıyor. Birisi işte tahtaya isim yazmış, tahtaları böyle oymuş, çizmiş bir şey, onları satıyor. Hani burada çoğu insanın bir, iki, yerine göre üç tane hobisi oluyor genellikle. Sonra da bunların bir kısmını bazıları paraya dönüştürmeye çalışıyorlar. Hani çok fazla atıyorum ben iyi oldum mesela kille böyle wheel throwing'de bir bardak çanak yapmakta. Satmaya gidebiliyorum bu kermeslere bunu. Geçen mesela Hayley ile kız arkadaşımla bir kermese gittik yine böyle. Önünden geçiyorduk daha doğrusu, girdik. Bir tane bardak gördü. Tövbeler olsun, bardak nasıl çirkin. Bardak nasıl çirkin. Bayıldı bardağa. Aman Allah'ım, ölüyor bardak için. Dedim alalım bari yani. Kızın doğum gününde geliyor. Doğum günü hediyesi olur falan diye. Ki alalım dedim. Abi şu kadarcık bir normal kupa diyeceğimiz bir bardağa 33 dolar verdim. Dedim ki hobiye bak ya. Yani adam hem hobi olarak bunu yapıyor, hem yaparken keyif alıyor, bir de üzerine para kazanıyor. Ben bu adamı döverim. <laughs> Yani böyle, böyle olmaz bu iş. Neyse onu aldık. Hani böyle. Hobiler genellikle böyle işliyor. Hani hobiye girmez ama Amerika'da genç nesil çok fazla oyun oynuyor. Türkiye'de bu hani bu kadar gözüme batmıyor benim. Hani insanların daha genelde sosyal bir hayatı var diye ben kafamda hayal ediyorum. Belki ama öyle hissediyorum. Amerika'da bir tık daha asosyal kitle bir tık daha fazlaymış gibi geliyor bana. Hani böyle okuldan işten çıkınca evde oturup oyun oynayarak bütün geceyi öldüreyim diyen insan sayısı Türkiye'den daha fazla gibi hissediyorum. Yani nasıl bir his bu bilmiyorum ama böyle bir varsayımım var yani. Hani bir bilgiye dayalı bir şey değil bu. Hani <clears throat> dediğim gibi Türkiye'den şartlar genellikle daha iyi. Türkiye'de yapamadığımız birçok şeyi burada yapabiliyoruz. Bir kere alım gücü yüksek olduğu için zaten hani böyle bir sallıyorum wheel throwing class'ına gitmek ya da böyle resim diyorum. Resim kursunda olabilir. Resim kursuna gidebilirsin. Yağlı boya kursları çok. Yani her şeyin bir kursu var burada. Atölye diyorlar buna. Workshop diyorlar Amerika'da. Bilmem ne workshop'ına gittim. Bilmem ne workshop'ına gittim. İnsanlar deniyor böyle. Hoşuna giden bir şey bulduğu zaman da atıyorum 6 ay, bir sene, 2 sene bunları yapıyorlar. Devam ediyorlar. Ondan sonra bir kısmı kendi kursunu açıyor. Yani böyle ilerliyor işler genellikle burada. Benim yapmak istediğim mesela yakında bir hafta sonra yine gidiyorum. Hani bu wheel throwing, kille böyle dönen o şeyde tepside bir şey yapıyorsun ya. Onun bir de elle yontarak yaptığın versiyonu var. Yine kille yapıyorsun ama hani yontuyorsun, şekil veriyorsun, birleştiriyorsun falan filan böyle. Ona gideceğim bir de. Ondan sonra şimdi bir tane yer araştırıyorum. Cam üfleme atölyesi. Hani böyle camı ısıtıyorsun, üfleyerek belirli şekiller veriyorsun falan filan. Ona gitmek istiyorum.
Ondan sonra cam bükme, cam işleme atölyesi var. Ona da uğramak istiyorum. Çünkü benim asıl istediğim oydu zaten ama dolu. Yani böyle 6 ay falan şey dolu arkadaşlar. Hani atölyeye gidip ya bana şunu öğretin deyip gidemiyorsun. Dolu yani hani öğrenci almıyorlar içeri. O kadar yoğunlar. Hani Türkiye gibi bir tane daha masa atalım, ikinci bir adam daha, yani üçüncü bir adam daha gelsin demiyorlar burada. Hani hem gelenlere hem eğitmenlere saygıları var insanların genelde. Hani ona gideceğim. Normalde bu kadar aktif değilim ama bu ara bir şeyler yapasım, inşa edesim var. Onları kovalıyorum. Mesela bir sonraki niyetim şey, benim şurada bahçede şu ateş yaktığımız yer var. Fire pit deniyor. Şömine değil de neyse işte ateş yakıyoruz ya, odun atıp ateş yakıyoruz etrafında böyle hani kamp ateşi gibi. Ha, o işte. Onun birazcık 2-3 metre arkasında böyle küçük bir çiçek bahçesi var böyle. Hani şöyle bir şekilde ama yani nasıl diyeyim, 3 metreye 1,5 metre boyutlarında. Hani şey geliyor aklıma, orayı kazıyım ben. Oraya mesela böyle bir küçük bir gölet yapayım. İçine balık atarım. Koi balıkları var bilirsiniz. Burada çok denk geliyorum böyle hani pond diyorlar buna Amerika'da. Böyle küçük bir yeri kazıp oraya böyle bir doğal yaşam alanı oluşturup balık atmak oraya. Koi balıkları kışın da yaşadığı için, hani kışın da dayanabildiği için öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hani ona bakım yapmakla uğraşmak istemediğim için yapar mıyım emin değilim ama hani öyle bir niyetim var. Benim hobilerim genellikle böyle oluyor. Yani şurayı boyayayım, burayı tamir edeyim, buraya bilmem ne ekleyeyim falan gibi şeylerle ben uğraşmayı genelde seviyorum. Hani Amerikalıların çok fazla hobiye, hani böyle workshop'a gitmesinin bir diğer sebebi de arkadaş edinmeye çalışmak. Hani yeni bir şehre taşındığınız zaman Amerika'da, yeni bir işe geçtiniz, yeni bir şehre taşındınız, başka bir şehre okula gittiniz, bir şey oldu. Yani taşındınız ve arkadaşınız yok diyelim. Arkadaş edinmenin en güzel yollarından bir tanesi bu atölyelere gitmek. Hani 20 tane atölye kesirseniz gözünüze. Yani bunların hepsini ikişer üçer kere giderek bir senelik, yani hemen böyle arka arka değil, bir seneye yayarak bunu. Bir bakmışsınız bir sürü arkadaşınız olmuş. Hani bu bir arkadaş edinme yöntemidir aslında yani burada. Ben mesela arkadaşımla öyle tanışmıştım. Hani burada birçok arkadaşımla ben öyle tanıştım. Zamanında meetup'lara gidiyordum böyle, işte yazılım meetup'ına gidiyorum, bilmem ne meetup'ına gidiyorum, ona gidiyorum, buna gidiyorum. Bir sürü insanla tanıştım oralarda. Hala muhabbet ettiğim var. Bir kısmıyla halı saha maçı yapıyoruz. Yani halı saha maçı yapıyoruz ya. Takım kurduk, lige katıldık. Ligde maçlara çıkıyoruz. Buranın yerel bir ligi var. İnsanlar burada çok spor yapıyor burada. Hani benim şu anda çevremde, yakın çevremde böyle 20 kişilik çevremde insanların bir tanesi voleybol takımında yerel ligde voleybol oynuyor. Yerel lig dediğim hani halı saha değil, halı saha konseptinden bir tık daha ciddi ama hani profesyonel de değil. Para kazanmıyorsun. Daha tam tersine para veriyorsun bunları oynayabilmek için. Ama hani kurulu düzen var, hakem var, işte sahan var, profesyonelsin, forman var. Böyle bir ortam. Bir arkadaşım voleybol oynuyor. Bir diğer arkadaşım mesela hani tırmanıyor sık sık. Tırmanmaya gidiyor burada. Tırmanış şeyleri var spor salonlarında. E, Badminton oynayan bir arkadaşım var aynı şekilde. Ben kendim 3 farklı takımda futbol oynuyorum şu anda. Hani bir tanesi 4'e 4 sahada oynanan bir maç. Çok küçük bir saha, futsal diyorlar burada. Taç yok, avut yok, top hep oyunda, kaleci yok. Burada oynuyorsun. Sürekli lig olarak oynuyoruz bunu. Hani ligi 2-3 kere kazandık, şampiyon olduk ve oynayanlar ciddiye alarak oynuyor bunu. Hobi, hobi ama ciddi bir hobi onlar için yani. 7'ye 7 bir halı saha ligimiz var. Orada oynuyoruz. 4. ligdeyiz şu anda. 7. ligden 4. lige kadar çıktık. E, hakem var. Yine hani yöneten hakemler var. 11'e 11 büyük sahada, tam gerçek sahada oynadığımız bir takımımız var. Orada da mesela daha bugün maç yaptık. Sabah maçımız vardı orada. 2-1 kazandık. 3 tane hakem var. 2 tane işte offside hakemi, çizgi hakemi, bir tane orta hakem var. E, bayağı ciddi bir lig yani. Hatta onların orada biz burada da 4. ligdeyiz. Burada sanırım 6 lig var. 6 ligden 4.sündeyiz biz şu anda. Yanlış hatırlamıyorsam. Hani Premier Lig dediğimiz şeyi hani çok sağlamlar. Hani şöyle oturup izlediğin zaman vay be ne maç oluyor diyorsun yani. Hani şeyle şu duyguya kapılmıyorsun. Hani 3 tane ne yaptığını bilmeyen insanın top oynaması değil. Bildiğin böyle üniversitenin okulların okul takımlarında oynamış. Hani neredeyse profesyonel olmaya yaklaşmış insanlar oynuyor. Çok ciddi yani. Hani daha önce bir kere bunun eksik adamlar olduğu için bir tane takımda böyle oynadım. Tövbeler tövbesi yani bir daha bir daha asla yani. Canımı okudular benim yani. Neyse hani mesela şurada bir komşum var benim. Benim komşumun hobisi mesela bitki yetiştirmek. Her sezonun işte sebzesini, bitkisini, meyvesini yetiştiriyor şurada bahçesinde. E, şuradaki komşumun yani 10-12 tane arabası var benim bildiğim. Arabalarla ilgileniyor. Böyle klasik arabaları var. 1960'lardan 1950'lerden kalma klasik arabaları var. Porsche e, falan filan gibi böyle çok eski klasik arabaları var. Onunla ilgileniyor. Özetle yani Amerika'daki hemen hemen her insanın sağında solunda hayatının bir yerinde bir hobi var. Benim hatırladığım Türkiye'den biraz daha farklı bu. Ben tabii Türkiye'de yaklaşık 8-9 senedir yaşamadığım için hani Türkiye ile ilgili artık varsayımda bulunmam benim artık tahmine giriyor. Götünden uydurmaya giriyor ayıptır söylemesi. O yüzden çok yorum yapmaya çalışıyorum ama ben Türkiye'de tek hobimiz hayatta kalmak. Ne, ilgilendiğimiz bir şey varsa onunla ilgilenip hayatımızı geçirmekti. Film izlemek olur, bilgisayarda zaman geçirmek olur. Böyle şeylerle uğraşıyorduk. Şu an bir sürü hobim var. E, iş de çok yoğun değil Amerika'da. Yani iş yoğun. Yani şey anlaşılmasın. Hani insanlar çok rahatmış öyle değil. Yine 8 saat çalışıyorsun ama hani Hafta sonların boş. İşten çıktıktan sonra insanlar seni alo deyip aramıyorlar. Rahatsın, öyle bir derdin yok. Bazı standartları var. İş hayatının belirli bir standartları olduğu için hani hobilerine zaman ayırmak, enerji ayırmak çok daha kolay hale geliyor. Tabii ki Avrupa'da bu bir tık daha iyidir, daha rahattır diye düşünüyorum. Amerika'da biraz daha Avrupa'dan geridedir diye tahmin ediyorum. Şehrine göre, eyaletine göre tabii ki değişir ama böyle bir varsayımım var efendim yine. Diyorum ve çok konuyu uzatmadan burada kapatıyorum efendim. Merak ettiğiniz, hobiler özelinde merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Yorumların hepsine cevap vermeye çalışıyorum efendim. Bir sonraki soru cevap videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.